Çalı Krallığı'na hoş geldiniz. Ben Erhan. Bu videoda sizlerle farklı bir şey paylaşmak istiyorum. Büyük bir ihtimalle bu salgın süresinde çalışmadığım dönemin son videosu olacak. Çünkü 1-2 gün içinde tekrar işime geri döneceğim. Ve sonunda doğaya çıkıp bir video çekme fırsatı buldum. Bu ilk fırsatta da yeni bir video serisi başlatmak istiyorum işin açıkçası. Ve bu ilk videoda konumuz elimde görmüş olduğunuz çoban sapanı <clears throat> olacak. Videoların geri kalan kısmında da sizlerle ilkel silahları paylaşmaya çalışacağım. Bunların doğada hayatta kalma amacıyla kullanılıp kullanamayacağımızı göstermeye çalışacağım sizlere. Mümkün olduğunca bütün bu videolarda, bu video serisinde paylaşacağım silahları kendim yapıp nasıl yapıldığını da sizinle paylaşmak istiyorum. Bu ilk video için seçtiğim silah çoban sapanı, dünyanın en eski silahlarından biri işin açıkçası. Binlerce yıl geriye dayanıyor tarihi. Ancak bunun nasıl yapıldığıyla ilgili bir paylaşımım olmayacak. Zira çok basit bir alet. Biraz sonra yakından göstereceğim size. İki parça deri ve iki parça paraşüt ipinden oluşuyor. Daha önce videolarda seyrettiğiniz düğümlerin bir kısmını kullandım bunu yaparken. Böylece o videolarda izlediğiniz düğümlerin de faydasını görmüş olacaksınız. Videolarda göstermediğim, düğüm videolarında göstermediğim tek bir düğüm var. O da balıkçı düğümü. İşin açıkçası büyük bir ihtimalle balığa giden hemen hemen herkes bu düğümün nasıl atıldığını biliyordur. Ama çok basit bir silah. Taş atıyor ve insanlar bunları binlerce yıl boyunca kullanmış. Yani taş devrinden Roma dönemine kadar kullanılmış. Hatta Roma'da askeri bir silah olarak birliklerde kullanıldığına dair kayıtlar var. Şimdi biraz yakından göstereyim size bunun neye benzediğini. Ben iki parça deri kullandım. Yaptığım araştırmalarda bunu tek parça bir ipten örerek de yapıyorlar. Bu şekilde deri meşinler de kullanıyorlar. Daha normal sapana benzeyen hazneler yaptıkları da oluyor. Ancak ben yaptığım araştırmalarda bu şekilde ayrılmış haznelerin, meşinlerin daha az sürtünme yarattığı ve daha rahat atış yapıldığı konusunda bir bilgiye ulaştım. Ondan dolayı da böyle bir tasarım uyguladım işin açıkçası. Her iki tarafta da delikler açarak bunları balıkçı düğümleriyle buraya bağladım ve bunun sonunda biz parmağı geçirmek için bir tarafta bir izbarço bağı var. Diğer tarafta da tutmak için, iki parmağınız arasında tutmak için bir 8 düğümü kullandım. 8 düğümünden de daha önce bahsetmiştik. İzbarço'dan da daha önce bahsetmiştik. 8 düğümü biliyorsunuz durdurucu düğümlerden biri olduğu için, özellikle denizcilerin makaralarda ipi durdurmak amaçlı kullandığı düğümlerden biri olduğu için burada rahatlıkla elimle rahat tutabileceğimi düşündüğümden dolayı 8 düğümünü kullandım. Şu şekilde. Şimdi bununla ilgili benim bir tecrübem yok doğruyu söylemek gerekirse. Yani bu silahla daha önce hiç atış yapmadım. Daha önce hiç böyle bir şey kullanmadım. Hemen hemen benimle aynı yaşta olan izleyicilerimizin birçoğu çocukluğunda mutlaka sapan kullanmıştır. Ancak bu çok farklı bir şey. Daha önce okla bir iki atış yapma fırsatım olmuştu. Yine ondan tamamen alakasız bir şey. Çok basit olduğu için bunu ilk başta göstermek istedim. Çünkü temel olarak konu hayatta kalma amaçlı kullanılabilecek bir silah. Yani yapabildiğimiz en basit silahı yapıp bunu kullanabilirsek avlanmak için, korunmak için doğada büyük fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bugün bununla ilk defa atış yapacağım ben de ve deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. Nasıl bir şey olduğuna dair ve bunun rahatlıkla hayatta kalmak için kullanılıp kullanılamayacağına dair fikirlerimi paylaşacağım. Çok basit bir yapılışı var. Dediğim gibi bunu paraşüt iplerinden sadece örerek yapanlar da var. Kaldı ki geçmişte zaten çeşitli bitkilerden yaptıkları ipliklerle bunları örerek yapıyorlarmış insanlar. Çok eski bir geçmişi var. Çok da basit bir şey. Şimdi kullanmasının da ne kadar basit veya zor olduğunu biraz sonra göreceğiz. Bunun boyuyla ilgili genel itibariyle bulduğum kaynaklarda gördüğüm şey de iki kolunuzun açıklığı kadar olması gerektiği. Benim şu anda kullandığımda, daha doğrusu yaptığım, kendi yaptığımda hemen hemen böyle bir ölçüye sahip. Bazı kaynaklarda diyorlar ki uzunlar daha hızlı ve daha uzağa atmanızı sağlar. Kısalar daha Net hedefi vuran atışlar yapmanızı sağlar diyor. Benim tek bir ölçüm var şu anda. Arzu edersem tabii ki bunu kısaltmam mümkün. Yani düğümlerin yerlerini değiştirerek bunu kısaltmam mümkün. Ancak bu ölçüyle kullanacağım bugün ve deneyeceğim. Hayatımda ilk defa deniyorum, biraz evvel de söylediğim gibi. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Araştırmalarıma göre bu silahta kullanılması gereken taşlar mümkün olduğunca yuvarlak hatlara sahip, hatta mümkünse eliptik şekillerde olan taşlar. Zira kullanıldığı dönemlerde bunların taş yanı sıra kilden yapılmış, şekil verilerek yapılmış mermiler de kullandıklarını öğrendim. Hatta Bursa'da yaklaşık 8000 yıl öncesine dayanan buluntular var bununla alakalı. Ve bir Amerikan futbolu topu şeklinde şekiller vermişler bu yaptıkları mermilere, kilden yaptıkları mermilere. Ama tabii şu anda ben böyle bir şey yapma imkanım yok ve bulabildiğim en yuvarlak pürüzsüz taşları bulmaya çalıştım. Bunları bir dere yatağından buldum. Çok fazla sayıda da bulamadım işin açıkçası bugün ama kesinlikle kullanmamanız gereken bir taş türü varsa o da şu anda elimde tuttuğum bu köşeli taş. Çünkü bunu atış esnasında yalpalaması, gideceği yönü şaşırması isabet oranınızı etkileyecektir büyük olasılıkla. Bundan dolayı bu tarz yuvarlak hatlara sahip olmayan taşları kullanmamanızı tavsiye edeceğim. Şimdi atışlara geçelim.
Bütün o başarısız atışlarımı izlediniz ve bunun gayet normal olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilk defa böyle bir aleti kullanıyorum. Tek bir yöne atabilmem bile yaklaşık bir 20-30 tane taş harcamamı gerektirdi. Bunların hepsinin videolarını paylaşmayacağım. Çünkü tamamını da çekmedim işin açıkçası. İlk denemelerimde biraz korkuyordum. Korktuğum şeylerden biri şu: açık bir alan bulmaya çalıştım. Çünkü ilk defa böyle bir şeyle atış yapmaya çalışacağım için taşın ne tarafa gideceği belli olmaz. Etrafımda muhtemel olması gereken <laughs> insan veya hayvanı yaralamak istemem. Bununla beraber kamerayı kırmayı hiç istemem. Çünkü size videolar göndermemi sağlayan alet bu nihai olarak. Onun için ilk başta çekim dışı atışlar yaptım bununla ve gerçekten tek bir yöne atabilmem bile bir 20-30 taş aldı zannediyorsam. Şimdi bunu bir hayatta kalma silahı olarak değerlendirmek istersek, avlanma amaçlı olduğunu düşünelim ilk başta. İşte sincap, tavşan vesaire gibi belki kuşlar menüde olacaktır. Yarasa hariç yalnız, buna dikkat etmekte fayda var. Doğruyu söylemek gerekirse ilk defa böyle bir şey yapıyorsanız, yani bir hayatta kalma durumundasınız ve bu silah aklınıza geldi. Kalktınız, yanınızda ipiniz var, deriniz var, kemerinizden kestiniz veya işte örerek yaptınız, bir şekilde bu aleti yaptınız. Çok güzel. Lakin bunu kullanmayı öğrenmek çok ciddi zaman alacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ben bugün yaklaşık bir 50-60 tane taş harcadım herhalde bunu yaparken. Size dediğim gibi bir kısmını videoda paylaşacağım. Ancak tek bir tarafa atmak dahi ciddi bir zaman aldı. Bu birincisi. İkincisi, bir hedefi zaten o 50-60 taşın hiçbirinde hedeflediğim bir şeyi tutturamadım. Biraz evvel seyrettiğiniz kısımda ben atışları yaparken kameranın odağındaki ağacın gövdesini vurmaya çalışıyordum. Bunu sadece bir kere başardım ama hedeflediğim noktadan değil, çok yukarıda bir noktadan ağacın gövdesini vurmaya başardım. O da tamamen kazaydı yani.
Bir beceri göstergesi değil doğruyu söylemek gerekirse, ama böyle bir şeyde bir beceri kazanmak için çok ciddi bir mesai harcamanız gerekiyor. Bugün en çok anladığım şeylerden biri bu. İki, ciddi bir atletik kondisyona sahip olmanız gerektiğini de düşünüyorum. Çünkü ciddi anlamda yormaya başlıyor bu sizi. Yani bununla birkaç yüz atış yaptığınızı düşünürseniz çok ciddi anlamda yoracaktır. O da bir dezavantaj. Başka bir noktası da her zaman istediğiniz büyüklükteki veya şekildeki taşı bulamıyorsunuz ki taşın büyüklüğü ve şekli hem atışınızı, atış hızınızı hem de hedefi tutturmanızı çok ciddi anlamda etkiliyor. Ondan dolayı gerçekten düzgün taşlar bulmanız lazım ki taşları gösterirken bahsettiğim gibi bunlarda kullanacakları mermileri kendileri yapıyorlarmış insanlar. Bunu işte kilden, kurşundan dönemine göre farklı farklı malzemelerden yapıyorlarmış ama genel itibariyle bir Amerikan futbolu topu şekline sahip, yani bir aerodinamiğe sahip taşlar, mermiler yapıyorlarmış bununla kullanmak üzere. Ondan dolayı da düzgün bir taş bulup da bunu hedefe doğru tutturmanız ve o antrenmana sahip olmanız işin açıkçası çok da mümkün değil. Eğer ki bu sadece acil bu durumda aklınıza gelip yaptığınız bir aletse. Yani bununla avlanmak öyle çok da kolay bir şey değil. Benim izlediğim videolarda, okuduğum makalelerde insanların on binlerce taş attıktan sonra o seviyeye geldiği söyleniyor. Ben bugün 50-60 tane taş fırlattım bununla. Kesinlikle hedef tutturmak gibi bir şansım da olmadı işin açıkçası. Dediğim gibi on binlerce taş attıktan sonra o seviyeye hedef tutturan, işte atıyorum bir tavşanı, bir sincabı vurabilecek şekilde hedef tutturan insanlar var. Yani uzun lafın kısası, öyle aklınıza gelip de böyle bir silah yaptığınızda bir mecburiyet durumunda bunu avlanmak için kullanmanız maalesef çok da mümkün değil. Ne olabilir? Size ne sağlayabilir en fazla? İşte yabani hayvanlardan korunmak için belki korkutmak amaçlı taş atabilmenizi sağlar. Çünkü normalde kolunuzla atacağınız taştan çok daha uzağa atmanızı sağlıyor. O bir gerçek. Ancak yine de dediğim gibi tek bir yöne atmayı becermek bile belli bir antrenman gerektiriyor. Eğer böyle bir şeyi bir Hayatta kalma silahı olarak düşünecek olursanız mutlaka öncesinde benim gibi bir tane yapıp ondan sonra da mümkün olan her zaman ve her anda bununla ilgili alıştırma yapmanız lazım, antrenman yapmanız lazım ki hedef tutturabilirsiniz. Ama tabii ki bunun avantajları nedir? En baştan beri söylediğim gibi birincisi çok basit yapılan bir silah. Yani doğada rahatlıkla kendi kendinize inşa edebileceğiniz, yapabileceğiniz bir silah. Yani bir sapan yapmaya benzemiyor. Normal bir sapandan bahsediyorum. Yani ağaç dalından, çataldan yapılan bir sapanı yapmaya benzemiyor. Zira onun işte bir takım oyma işleri var. Lastik olması lazım. Bir serum lastiği veya benzeri bir gerginliğe ulaşabilen bir lastiğinizin olması lazım. İşte bir ok yapmaya benzemiyor. Çünkü onu da işte oyabilmeniz için bir bıçağınız olması lazım mutlaka. Bunda çok fazla öyle şeylere ihtiyacınız yok. Yani bir parça iple kendiniz örerek yaptığınızı düşündüğünüzde bunu herhangi bir alete vesaireye ihtiyacınız yok. Rahatlıkla inşa edebilirsiniz. İki, taşıması çok kolay. Yani rahatlıkla bunu böyle cebinizde taşıyabilirsiniz. Hatta gömlek cebimde bile neredeyse belli olmayacak şekilde taşıyabileceğim bir alet bu. Onun için bir ağırlığı yok vesairesi yok. Bunlar bu aletin avantajları. Ama tekrarlıyorum, yineliyorum. Bir hayatta kalma silahı olarak kullanmak adına çok fazla antrenman gerektiriyor. Belki normal bir sapanla yapmanız gereken antrenmanın 10 katını gerektiriyordur böyle bir şey. Onun için belki bir mızrak, belki bir sapan, normal lastikli sapan yapmak bundan çok daha verimli olacaktır avlanmak adına. Şimdi videoyu kapatmadan önce başta da söylediğim gibi bu bir seri olacak ve buna benzer ilkel silahları mümkün olduğunca kendim yapmaya çalışarak sizlerle paylaşacağım. Belki bu serinin sonunda hangisinin en iyi hayatta kalma silahı olduğuna dair hepsinin bir arada bulunduğu bir videoda çekerim. Ancak burada sizin de fikirlerinizi almak istiyorum. Çünkü ilkel silahlar deyince benim aklıma ilk gelenlerden biri bu çoban sapanıydı. Normal lastikli sapan, hepimizin çocukluğumuzda kullandığımız sapan aklıma geliyor gene. Elle fırlatabileceğimiz bir mızrak aklıma geliyor. Ok mesela aklıma geliyor. Bunlar aklıma gelen birkaç tane basit ilkel silah. Bunların dışında sizin de aklınıza gelen, gördüğünüz, denemek istediğiniz veya kendinizin şu anda kullandığı bir ilkel silah varsa lütfen bunu paylaşın yorumlarda. Ben de bunu bir video haline getirmeyi, yapmayı ve kullanmayı deneyeyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.